Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte abi ilk ben göstereyim. Çünkü benimki olduğu için. Şimdi şöyle dur kapatayım. Şöyle şükür olsun. Ay ver şunu. Ver şunu. Diğeri nerede? Şurada. Şunları. Şimdi arkadaşlar şekli şöyle. MKM yazıyor. Arkası da şöyle. Sonra içini gösteriyorum size.
Şöyle cır cır var, cır cır cır.
Şöyle bir tane fotoğrafım var. Burası fotoğraf yeri. Burası işte not ve kuruşlar için yer.
Hayır. Not bir de para, işte bozuk para.
Bozuk para yeri. Burası da kart yerim. Size kartlarımı göstereceğim. Burası da para yeri.
Kartlarını
Burasının fermanını açıyorsunuz ve içi.
Kartlarını ben göstereyim, sen benim kartlarımı göster.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle Ensar Altın diye bir kimliği var. Böyle bizim market, biz Doğu Beyazıt'ta olduğumuz için var. Şöyle bir tane kartı var. Şöyle bir tane de kartı var yani. Kartını alsın. Seninkisi bitti mi?
Hı hı. Benimkisi bitti.
Arkadaşlar şimdi kendi kimliklerimi gösteriyorum. Spiderman'im güzel mi? Ensarcık çek. Şimdi arkadaşlar benimkisi de şöyle. Bekleyin. Benimkisi de şöyle arkası. Bir de şöyle göstereyim. MKM yazıyor. Sport.
Aynısının kırmızısı işte.
Benim annesinin kırmızısı. Şöyle. Şöyle.
Yine aynı
Göremiyorum. Işık çok güzel. Ya Ensarcık ayağım sana değiyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir de şöyle bir tane resmim var. Resimlerimi size göstereyim.
Benim bir tane tek var.
İki tane şöyle küçüklük fotoğraflarım var. Çok tatlıydım ben küçükken ya. Kendi eski küçüklüğümü istiyorum. Şimdi ayı boğamamışım. <laughs> O kadar büyümüşüm yani. Şöyle bir tane fotoğrafım var. Çıkartmama gerek yok. Çıkarsam yırtılır. Çünkü biraz sağlam bir şey. Ben
Arkadaşlar bizim misafirlerimiz var.
Hı hı. Evdeler.
Bir de biz tıraş olduk dün.
Bakın.
Yarın da karne günü.
Karne alacağız.
Yarın saat 10'da gideceğiz karne gününe.
Buçukta karne dağıtılacak. Bakayım kaç TL var benim. Zengin miyim? Hoppale.
<laughs> Bende de 1 lira var.
1 lira.
Ben göstermek istemedim.
Şimdi bakalım kağıt para yerimizde ne var?
Kağıt para yerinde bence yok bir şey.
Oo. Açıyorum. Şimdi şöyle bir şey.
Aa, para var.
Şöyle. İçi bin büyük. 10 lira var içinde. 11 liram var. Kartlarımı göstereyim size.
Bir de biz bunu okula gitmek için aldık. Belki de bir aralar kullanırız işte, değil mi arkadaşlar?
Okulda lazım. Evet. Şimdi bakın kartlarıma.
Bir tane kimliği var.
Şöyle kimlik. Kimliğimi göstermeyeyim size. Bazı kişiler kimlik mimlik hesap alıyorlar. Şöyle Play Park şeyim var. Hasan şu var. Şu şöyle. Şöyle Doğubayazıt Belediyesi şeyi var. İşte. Şimdi ben kendikilerimi gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.